Evet sevgili veteranlar, gecenin ikinci maçında beyaz takım ve mavi takımın ilk dörtlerine baktığımızda beyaz takım Ada, İbo, Gökhan, Fatih, mavi takımsa Cenker, Erdem, Ethem, Okan dörtlüsüyle maça başlayacak. Beyaz takım boyalı alanı savunmak konusunda bir üç bir boyalı alan savunmasına dikkat etmek yönünde bir takım toplantısı da gerçekleştirdi. Bakalım maçın başında nelerle karşılaşacağız. Maça mavi takım başlayacak. Başarılı değil. Beyaz takım reboundu aldı. İbo oyuna başladı. Fatih'e bir pas. Tekrardan hücuma döndüler. Dışarıda Ada, Ethem'den bir çaba yeterli değil. Ada topu aldı. İçeri yükleniyor. Bir fake. Arkasından tekrar kendi reboundunu aldı. Dönüp sol atışı basket. Mavi takım hücumunu izliyoruz. Mavi takım da Ethem içeri kıvrıldı. Çok iyi bir floater atışta basketi buldu. Okan reboundu kaçırdı. Cenker ara topuna girdi. Bir hücum. Mavi takımdan ortaya bir şut isabetli değil. Erdem ikinci reboundu aldı. Mavi takımın hücumu devam ediyor. Tekrar atış, bu da başarılı değil. Şimdi bir ara topu. Beyaz takımdan Erdem topu çok harika çaldı. Ethem'in şutu başarılı değil. Beyaz takım hücumu. İbo'dan şanssız bir top kaybı. Ethem hızlıca drive etti. Erdem'e çıkardı. Erdem boş şutu buldu. Başarılı değil. Okan reboundu alıp isabeti kaydetti. Mavi takım basketlerle başladı. Erdem'in oyun kurulumu. Şu an bir savunma yok. Bunu cezalandırması lazım. Bir pas fake'i ve ceza şutu geldi. Bu bölümde mavi takımın Erdem üzerinden oynadığını izliyoruz. Erdem'den aynı noktadan bir şut daha. Orta mesafelerde savunmayınca Erdem'i bu atışları kaçınılmaz. Beyaz takım hücumunda Fatih pasını verdi. Gökhan uzun pas. İbo Erdem'den bir de uzun kollarıyla müthiş bir savunma hamlesiyle blok geldi. Yine Erdem, yine sol forvet. Fake'ini attı. Maçın mücadele düzeyi çok yükseldi. Bir hücum beyaz takım, mavi takım. Top beyaz takımda kaldı en son. İbo'dan içeri bir drive. Adaya verdi. Adadan bir atış basket ama old school hakemler bu pozisyonda steps çaldılar. Mavi takım hücumuyla devam ediyor atak.
Erdem fake. İçeri Okan'a bir pas. Okan'dan müthiş bir hamle ve basket. Uzun pasta Fatih aldı. İbo'ya verdi. İbo'dan içeri drive. Seken top. <laughs> Yanlış bir tip Okan'dan beyaz takım hanesine bir basket. Erdem'in oyun kurulumu. Ethem tepede. Top hala kendisinde, serbest atış çizgisinden bir atış, orta mesafeli basketi kaydetti. Gökhan'ın uzun pası mavi takım araya girdi. Ethem Okan'a. Okan'dan Cenker'e boş şutu buldular. Erdem'den bir boş şut. İsabetli. Mavi takım hücumunda Okan bu sefer dışarıdan oyunu kuruyor. Ethem yine orta mesafeli bir atış ve basket. Mavi takımın üst üste basketlerini görüyoruz maçın başında. Erdem'den bir top kaybı. İbo Okan'la birebir oynadı, içeri girdi. Geri döndü, adaya çıkardı. Adadan bir orta mesafe isabetli değil. Fatih'in reboundu. Erdem mücadelesine devam etti ama İbo dönerek atışında basketi buldu. Beyaz takım da mücadeleden hiç geri durmuyor. Fatih dışarıdan pasını verdi. Arda Ada perdeyi alınca boş şutta isabeti orta mesafeden kaydetti. Çok iyi bir drive. Ada yine içeri yükleniyor. Önü kapanınca pasını İbo'ya verdi. İbo Ethem'i sırtına aldı. İbo içeride düştü kalktı, pasını verdi. Okan'dan Ada'ya. Ada sağa çekti Cenker'den. Çok iyi kurtuldu ve atışı isabetli. Arkasından mavi takım hücumunda bu sefer Ethem guardlar üzerinden gidiyor. Onun da bir isabetli basketi var. Dışarıdan Gökhan'la çok iyi bir top kapma mücadelesi. Top Erdem'de kaldı. Erdem kaptırmadı. Erdem içeri yüklendi. Cenker'e bir pas. Cenker içeri. Boş yakaladılar içeriği. Bir kişi eksikte. Okan pozisyonu çok iyi bitirdi. Adadan sağlı sollu içeri girişler ve bir isabetli basketi daha görüyoruz. Top mavi takımda. Maçın temposu bir an olsun düşmedi. Ethem'den müthiş bir floater. Yine yukarılardan, çok yükseklerden bıraktı. Bu sayıdan itibaren de mavi takım savunmada düştü. Arka arkaya beyaz takım hücumları izliyoruz. Adadan bir sol turnike ve başarılı. Rebound'u aldı. Yine İbo rebound'u aldı. Erdem'le birebir oynadı. İçeri girdi. Yine Kareem Abdul-Jabbar'dan esinlenerek bir hook atış ve basket. İbo bugün bunları çok iyi yaptı. Ada da savunmayı parçalamaya devam ediyor. Soldan turnike, üst üste üçüncü basketi beyaz takımın. Beyaz takım aradaki farkı kapattı.
Ada içeri yüklendi, giremedi. Tepo'da İbo, tep, tepede İbo boş. İbo'nun atışı basket fakat ayak çizgideymiş. Çok güzel bir maç daha sona erdi. Herkese teşekkürler.